Rusya, İran, Hindistan aslında sanıldığından çok daha güçlü müttefiklerdir. Bunun sebebi ne? Aslında haritayı şöyle gözünün önünde getirirse insanlar, Rusya, İran, Hindistan hattı tam da Çin'le Avrupa'yı ortadan ikiye böler. Yani bu ikisinin şey olarak eğer bu hattı tutarsan ticari olarak da işte ekonomik yollar olarak da bir araya gelmesinin önüne geçersin. Yani bu aslında bir yandan zıtlar dengesidir. Şimdi sadece dostluk böyle iki şeyle yönetilmez. Aynı mıknatısın iki kutbu gibi. Denge olması için aynı zamanda zıttı da olması lazım. Yani kadın erkek varlık olması için zıtlık temeldir. Onun için de şeyi de düzeni kurarken de zıtlıklar üstünden de kurulur. Yani Sovyetlerle Amerika tamam düşman ama aynı zamanda el altından da beraber de iş yapıyorlar. En son mesela biz nerede gördük bunu? Münbiç'te gördük değil mi? Ne yaptı? Amerika çıktı, Rusya girdi. Şimdi tabii o günler de geride kaldı ama e, bu şekilde işte danışıklı dövüş el altından bazı yerleri de birlikte götürürler.